Şimdi size ilginç bir çeşme göstereceğim. Cafer gelsene. Suyu çekelim. Ha? Gel gel bir şey atalım. Şişeye at. Şişeye atsana ipi. Şişeye bakın arkadaşlar, bu şekilde bağlıyorlar. Bakın. Şişeler. Su bunun içinden. Örgün aslan ipin ucuna olmaz mı?
Yeni başlayacağım orası ya.
Çekelim suyu. Geliyor ama çok da derinmiş ha. <laughs> Çok ilginç şeyler yapıyor Cafer. Su geldi arkadaşlar. Suyu böyle bir kaba yapmışlar ama buz gibi su.
Geç.
Böyle arkadaşlar. Bakın. Ekin tarlası. Hayatımda ilk kez böyle kuyudan su çıkarıyorum, biliyor musun? Sen? Bunlar hep çuvalda.
Şimdi bak bu 4-5 çuval bize bir yaz yetiyor.
Ya.
Hiç bunu arı karı patates ekmeği gerekmiyor burada.
Gidelim mi artık? Güzel.
Gidelim ya.
Ellerine sağlık, bence çok harika olmuş.
Ya.
Şimdi hemen gel.
Bir gün geliriz ya.
Onlar da değişik. Bak üzümleri değişik onlar. Bu ses alıyor mu?
Hı, alır.
Almasın, bizim konuşmamız alıyor o zaman diyor.
Alır alır, hepsini alır ha.
Bak bunu geri almak.
Var iki tane onlar tutmadı. Ben onlar tuttu, bu tutmasın. Bak bunun basmalar var burada.
Yorga. Yorga mı?
Yorga.
Yorga. Bak arkadaşlar, Yorga köyündeyiz. Tavas Yorga. Ne diyorlar bak, görüyor musun?
Yemesin vatandaşlar, yesinler.
Neredeyiz?
Lütfen.
Lütfen. Hendek var, dikkat et. Bugün güneş beni bırakmıyor. Evler çok güzel Cafer de biraz
Ha.
moralimi düşürerek gitsek olacak.
Buranın insanları genel yurt dışı mı Cafer?
Hı?
Buranın da mı yurt dışı?
Teşekkürler.
Bakın arkadaşlar, evler ne kadar güzel. Hep bahçeli, organik organik besleniyorlar. Domatesler. Aferin. Bay bay. Burası Tavas arkadaşlar bu arada. Ziyarete geldik. Bayram ziyareti. Gidiyoruz artık. Bak. Ondan ev bile vardı Cevher.
Hı.
Bahçelere. Bak domateslere. Seralar hep açmışlar üstlerini. Arkadaşlar karşıda sürü var. Bakın hepsi de keçi. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama karşımızda tam da. Epey de var ha. Değil mi? Arkadaşlar lavanta bahçesi. Evet.
Türkçe hiç.
Lavanta bahçeleri de var arkadaşlar.
Arkadaşlar ne kadar güzel değil mi dağlar? Tarlalar da çok güzel bakımlı. Yol kenarından giderken çekiyoruz böyle. Yavaşlarsak Cafer biraz.
Ya yarın daha neyi başlayacağım yani?
Şu anıtları da çekerdik ben.
Da gel. Ne yapayım?
Bakın arkadaşlar bunlar tarihi yerler. Çok eski yerleşim yeri. Köyler hoşuma gidiyor.
Hı.
Burası bak yıkılmış. Çıkıyoruz arkadaşlar şu yola. Bodrum gibi hep kirece boyamışlar. Çok harika.
Hı?
Bodrum'daki gibi hep kirece boyamışlar duvarlara. Ayçiçek tarlaları burada var mı? Benim tarafta.
Var.
Var. Şimdi ayçiçek tarlalarına geleceğiz arkadaşlar. Fotoğraf çekimi için çok gelen var. Herkes tarlasına çalışıyor. Bunlar mısır herhalde.
Buğday,
Buğday, mısır. Buğday, mısır. Bu mısır arkadaşlar. Yemyeşil bakın. Şimdi ayçiçek tarlasında görürsek çok harika olacak. Yağ çıkıyor bu arkadaşlar bu fabrikada. Ayçiçek yağı. Buna sılaç mı diyorsunuz Cafer?
Sılajlar.
Sılaçlarısı hayvanlara verin arkadaşlar. Şimdi çıkacağız.
Ayçiçek.
Derdin var mı benden tarafı? Ayçiçek daha arkadaşlar açmamış. Açan yerler de var. Tek tük açıyorlar. Güzel manzaralar var. Ayçiçek tarlasında gelelim.
Domates tepesi.
Hı. Daha önümüze bakalım.
Lahana tarlası.
Lahanalar arkadaşlar. Bakın ayçiçek yağ için arkadaşlar. Şu gördüğünüz sarılıklar ayçiçekleri. Küçük minyatür. Bunlar yağlık için arkadaşlar. Bakın. Hepsi kafalarını çevirmişler. Mısır tarlası. O anda da göremiyoruz orayı. Tam şu arada ayçiçek tarlası var. Bakın sapsarı.